Arkadaşlar poğaça hamuru hazırlıyorum. Ee, burada bir su bardağı süt, bir su bardağı su var. İkisi de ılık. iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir pakette instant maya. Yaş maya kullanacaksanız bu işleme gerek yok. Şunu biraz karıştıracağım. Yaklaşık bir sekiz on dakika kadar aktifleşmesini bekleyeceğim. Mayalı karışımımız aktifleşti. Şimdi bunu karıştırma kabına ekliyorum. iki yumurtanın akı sarılarını üzerine ayırdım. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunları bir karıştıralım. Azar azar un ekliyorum. Hamurum hazır. Yaklaşık dört buçuk beş su bardağı un kullandım. Üzerini kapattım. Şimdi mayalanması için bekliyorum. Poğaçanın hamuru mayalandı. Şöyle bezeleri ayırdım. Şimdi şeklini verelim. Bezemi şu şekilde elimle açarak büyüttüm. Şöyle bir şerit kesicim var. Şundan kesiyorum. Şöyle ters çevireceğim. İç malzemesi olarak peynir kullandım. Siz dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Şu şekilde etrafında döndürüyorum ve şekil bu. Üzerini kapatıyorum ve bir yarım saat kadar tepsi mayası yapalım. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını sürelim. iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim.